Terörist dahi olsa, yaşı büyük dahi olsa polis zaten bir insanın suratına biber gazının işte o kapsülünü sıkmaz. Bu bir kaza. Yani bunu herkes bilir. Bilinmeyecek bir yönü yok. Ha, teknik kullanım hatası olabilir. Bu doğru. Teknik hata yapmış olabilir. Ama yani e, kasti yapıldığı iddiası çok çok yanlış. Belki hakikaten yine açı da vermiş olabilir. Açı vermesine rağmen havan mermisi gibi böyle havadan gelip vurmuş da olabilir çocuğa.
Bir arkadaşın beyanına göre duvardan sekti demiş bir arkadaşı çocuğun.
Ya sekmiş olabilir. Mesela duvardan sekmiş olabilir. E doğru bunlar yani. Bunları anlamazdan gelmenin alemi yok. Polis memnun mu olacak el kadar çocuğun ölmesinden?
Tabii.
Yüzü kapalı veya açık olsun fark etmez.
Evet.
Polis zaten böyle bir şey yapmaz.
Tabii.
Yani bu çocuk ben buna biber gazı sıkmayayım, bu büyük ben bunun suratına biber gazı sıkayım demez yani. Yani o kapsül atayım demez. Yani o olayı yatıştırmak ve kanunun ona verdiği yetkiyle orada işte o gazı kullanmak istiyor polis. Yüzlerce, binlerce fişek atılıyor. O tevafuken rast gelmiş.
Evet.
Yani polisin son derece rahatsız olacağı bir şey bu.
Tabii.
Kabul edeceği bir şey değil.